<laughs> Akşamdan kalmaydım geçen geldiğimde. Ama şimdi Ramazan'dayız, içki yok. Geçen geldiğimde bira içtik de burada. Üstüne bir de rakı. Baktım sizin kameraman bayılmış. Yanıyorum ben adaş diyor. Abi nasıl yanıyorsun sen dedim. Su getirin bana adaş diyor. Ha siktir içme dedim bir daha ben de o zaman. Yani oluyor bunlar be. Bak tebüle bir yer var bizim evin orada. Pangallık. Tebüle ağaçlık tam mangallık yer. Bayramda oradayız işte be. Gideriz yaparız rakımızı, mangalımızı, bakarız keyfimize be. Ne yapacaksın? Bu aralar sinema teklifi falan da gelmiyor be. İşler kesat. Olsun ama be. Bayramdan sonra bakacağız bir çaresine. Teklifleri açığız be.
Yani işler kesat.
Tabi be kesat. Ya olmadı bir tane köfteci açarız be. Ne yapayım? Yani o işte de para var. İşte bu kadar. O kadar yoldan geldik. İnsan önüme bir kahve koyar be. Bu nasıl iş ben anlamadım gitti. O yüzden beni bir daha buraya çağırmayın. Sizin amınıza korum. <laughs> Yanlış anlamayın be, şaka yaptım. Ama iki oldu geliyorum burayı. Bir daha gelmem. <laughs>